Olsun ve yüksek lisans programları yönüyle artık belki de gayrimenkul.
Gayrimenkulle ilgili işbirliğini sizlere açıklamak ve bunun içeriğini sizlerle paylaşmak için buradayız. Gayrimenkul sektörünün yapısı, özelliği ve kalitesi ne kadar iyileşirse, ne kadar güçlenirse hem ulusal ve hem küresel boyutta ekonomimizin de diğer sektörlerini aynı şekilde hem küreselleştiriyor hem de kalitesini çok hızlı şekilde arttırıyor ve ekonomik faaliyetleri tetiklediği için, büyüme, istihdam gibi değişkenleri de hızla etkilediği için özel bir konuma sahip durumda. Bundan dolayı da gayrimenkul sektörünün yapısı ve özelliğini son derece dikkatli şekilde izlemek, değerlendirmek ve yorumlamak gerekiyor. Belki bu protokolün üzerinde duracağı ana çerçeveden bir tanesi de bu. İkinci önemli konu gayrimenkulle ilgili tabii konut sektörü olması lazım. Konut sektöründen de hem vatandaşlarımızın hem de Türkiye'yi yaşamayı tercih eden yabancıların ihtiyacı olan farklı büyüklükte ve özellikte yaşanabilir konutlar üretmek de son derece önemli. Önümüzdeki 5 ya da 10 seneyi kapsayacak olan Türkiye'nin tümünde geçerli olması planlanan, düşünülen, tasarlanan kentsel dönüşüm ya da kentleşme konusu da başlı başına ayrı bir olgu. Gayrimenkul sektörünü konuşurken, tartışırken ihmal edilmemesi gereken bir başka önemli husus, İstanbul'un finans merkezi olması ile gayrimenkul sektör arasındaki ilişkilerdir. Bu çok tartışıldı, çok değerlendirildi. Ama burada özellikle vurgulanması gereken husus, İstanbul'un önce bölgesel sonra küresel bir finans merkezi projesinde özellikle ofis, otel ve rezidans gibi ihtiyaçların uluslararası standart ve kalitede karşılanması için gayrimenkulün de gayrimenkul geliştirme projelerinde özel bir önemi var. GYODER'le işbirliği yapmamızın önemli amaçlarından, önemli nedenlerinden bir tanesi de GYODER'in yaptığı eğitimleri artık üniversite bünyesinde birlikte yapacağız. Yine GYODER'le birlikte bu işbirliği protokolü çerçevesinde düşündüğümüz en önemli projelerden bir tanesi de kentsel dönüşüm veya kentleşme sürecinin yapısı ve özelliğinin ne olması lazım? Nasıl bir kentleşme, nasıl bir kentsel dönüşüm planlanmalı ve kurgulanmalıdır? Bunun da uluslararası mukayeseye dikkat alarak bir çalıştay yapmayı da planlıyoruz.
Gayrimenkul sektörü sürecine baktığımız zaman bir anlamda bu çalışma, bu işbirliği gayrimenkul sektörünün alaylı bir anlayıştan Bir anlamda okullu, eğitimli bir anlayışa geçişinin önemli bir kilometre taşlarından olarak görüyorum. Özellikle ben altını çizmek istiyorum ki GYODER bir gayrimenkul sektörünün bütün oyuncularını çatısı altında bulunduran, yani proje geliştirici, danışmanlık, değerleme, uygulama, sigorta, bankacılık gibi sektörün bütün oyuncuları çatısı altında bulunduran bir çatı örgütü, bir dernek.
Rağbet edilen kentsel dönüşüm veya yenileme uygulamalarına bakıldığında İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından İstanbul'un tamamında değil ama örneklemeyle seçilmiş bazı ilçeler üzerindeki yapılan araştırmaların neticesinde bina incelemeleri bunlar. Aşağı yukarı bina stoklarının 1/3'ünün risk altında, yani deprem riski altında olduğu sonucunu görüyoruz. Yani bu kabaca 1 milyon 200 bin konut gibi bir rakama tekabül ediyor bu İstanbul'daki karşı karşıya olduğumuz sonuç. Bunu Türkiye geneline yansıttığımız takdirde de Türkiye genelinde 18 milyon biraz üzeri konut var dediğimizde de aşağı yukarı 6 milyonun üzerinde yine bir konut potansiyelini dönüştürülecek olan konut sayısı olaraktan değerlendirebiliriz.
Sayın Başkanım, bunu size takdim edeyim. Ben size geri alayım. Aldım hepinizi biraz.
Evet.
Özellikle buyurun biraz daha isterseniz şöyle. Zaten şeyiz çok böyle biz bizeyiz.
Biz de oturalım arka tarafta.
VIP eğitim.
<laughs>
İlk program, ilk ders değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. Siz Garanti Mortgage'dan mıydınız?
Evet, evet.
Sektörden.
Katılan arkadaşlar da.
İstanbul Ticaret Üniversitesi, İstanbul Ticaret Odası'nın vakfının bir üniversitesidir. Dolayısıyla İstanbul Ticaret Odası'ndaki meslek komitelerinin taleplerini öncelikle dikkate alıyoruz. Onlardan bir tanesi de gayrimenkul alanındaki faaliyetlere katkı sağlamamız istendi bizden. Yüksek lisans programı açmamız, bununla ilgili bir araştırma merkezi kurmamız öngörüldü. Biz de bunları gerçekleştirdik ve bugün bunun imza törenini gerçekleştirdik.